Kağıt üstünde 75 tane hedef vuruldu diyebilir. Veya kağıt üstünde IŞİD hedefleri tespit edildi ve etkisiz hale getirildi diyebilir. Mesela El Hol, Haseke'nin hemen şu sınıra yakın doğusunda olan bir 50 bin kişilik cezaevi. Şimdi burada diyor ki Amerika kendi aklınca, işte ben diyor buraya diyor bu IŞİD tehdidini kümeledim. Bunların da güvenliğini diyor YPG ve PKK ile koruyorum. SDG ile koruyorum. Dolayısıyla senin yapacağın bir harekatla diyor bu güvenliği diyor tehdit edecek, buradakiler kaçabilir. Şimdi aynı hikayeyi Amerika nerede yazdı? Rakka'da. Rakka'da IŞİD'lerin tutulduğu bir cezaevi vardı. Bir gün bir haber işittik. İşte cezaevi saldırıya uğradı. Kim saldırı o da belli değil. Mahkumlar kaçtı diye Rakka'yı yerle bir ettiler. Hep de böyle Sünni olan bir...
Peki bunlar o zaman böyle numaralar yapabilirler, o CENTCOM, MENTCOM, hani DAEŞ var, hatta PKK bile bunu, bu şovu, bu tiyatroyu besleyecek şeyler yapabilir. O hapishaneden 20 tane DAEŞ'liyi tahliye eder.
Aynen zaten öyle oldu Ahmet Bey. Yani o cezaevi PKK'nın
Ellerine de silah da verir.
Ahmet Bey, şimdi bu planı Afganistan'da uyguladılar.
ve
Şimdi Afganistan'da IŞİD'in bir Horasan kolu diye bir şey uydurdular.
Burada yapabilirler.
Onu ne yaptılar? Buradaki IŞİD'lileri aldılar. Afganistan'a götürdüler. Horasan kolu diye bir şey uydurdular.
Neyse Afganistan değil de burada da yapabilirler.
Burada da ben bir operasyon yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü biz de sahayı gözlüyoruz. Bir operasyon yapmışlardır. Uyuyan IŞİD hücreleri vardır ellerinin altında. Şimdi IŞİD gerekçesi var ya, onları vururlar.
biz gözlüyoruz da bu saldırıyı biz teyit etmiş değiliz.
Peki şu anda, yani şu anda o zaman şuralarda bir yerde o zaman bir DAEŞ'lıların bulunduğu bir hapishane, kamp gibi bir şey var.
Evet, şurada El Hol var işte, o meşhur.
El Hol. O kampı çevreleyen bir YPG var.
Evet, sözde işte cezaevi var ve o cezaevinin güvenliğini onlar var idi.
Tamam. Rakka'da da mı var böyle bir şey? Var idi. Şu anda yok mu?
Yok, yerle bir ettiler.
Başka nerede var? DAEŞ nerede var başka?
Ahmet Bey yok ki DAEŞ. Mesela bakın Yaşar Güler, Sayın Milli Savunma Bakanı, Zafer katıldı. Orada DAEŞ konusu gündeme geldiğinde şöyle bir cümle kuruyor 2 gün önce. Ya 2-3 yıldır diyor DAEŞ'le ilgili bir şey duyuyor musunuz diyor.
Duymuyoruz.
Ha,
Yok.
2-3 gündür duyuyoruz.
üstüne bu oldu. Ha, üstüne bu oldu.
2-3 gündür.
Yani bir oraya cevap, bir oluşan havaya, atmosfere, Trump'a cevap.
Tamam, anladım. Abi bunlar o zaman bir hile çeviriyorlar. Yani burada hala bir DAEŞ tehlikesi var falan diyerek YPG'nin muhafazasını sağlamaya çalışan bir odak var Amerika'da yani o zaman.
Aynen resmileştiriyor. Tam teşhis bu Ahmet Bey. Hatta az önce bir örnek vermiştim ya, Trump IŞİD tehdidi bitti dönüyoruz dediğinde Gene değerlendirme yapmıştık CNN'de, şunu ifade etmiştim. Yakın zamanda Avrupa'nın başkentlerinde bir DAEŞ saldırısı görebiliriz. Hani varlığını ispat etmek için.
Kesin.
Üstüne Nice, Londra ve Berlin'de 3 tane eylem gerçekleşti.
Peki şimdi de yapabilirler.
Zaten geçen hafta dedik, bunu dillendiriyorsa IŞİD'e yönelik bir yakında tehdit duyabiliriz dedik, bu saldırı geldi. Yani daha doğrusu bu operasyon.
Hayır. Yani yine başkentlerde de tezgahlayabilirler bunu.
Olabilir. Ha, öyle bir tehdit var.
Ama bu yemez kimse bunu artık ya. Bu yenecek bir şey mi yani?
Bu zaten şu an Amerika'nın kendi çalıp kendi oynadığı bir hikayeye döndü. Yani bu DAEŞ masalının artık bana göre dünya
Evet. Peki bu adamlar DAEŞ'i bahane, yani esas gayeleri DAEŞ değil, oraya bir YPG devleti kurdurmak mı istiyor?
elbette yani bir evet.
Esas amaçları bu yani.
Hatta bakın
Niye abi? Ne yapacak? YPG devleti olunca Amerika'nın ne işine yarayacak?
özerk bölge kendine müzahir bir yapı ve daha sonra Suriye'nin fethi.
Kendi kontrolünde bir devlet.
Ha.
Şimdi
Uydu bir yapılanma Ahmet Bey. Uydu bir.
Ahmet Bey bakın Blinken'ın az önce ilk bölümde söylemiştim. Birebir okuyayım müsaade ederseniz bu konuyla ilgili yeni daha açıklaması. Türkiye Cumhuriyeti meslektaşlarımızla ve diğerleriyle de görüştüğüm gibi SDG'nin, çok önemli bu, mevcut rolünü devam ettirilmesi şu an için önemli. Şimdilik ihtiyacımız var bu yapıya. SDG, DAEŞ ile mücadelenin yerine getirilmesi konusunda hayati bir önem arz ediyor.
Hala bunu söylüyorlar.
Bak yeni yeni daha yani saatler önceki açıklaması.
Peki bizimkiler, ya sen ne DAEŞ'inden bahsediyorsun kardeşim? Ortada DAEŞ yok demiyorlar mı?
Sayın Yaşar Güler niye bunu cümle?
Peki dediklerinde ne diyor acaba? Onu merak ediyorum.
İşte onun yerine bu operasyonlarla süslüyor.
Gücü. Ha, bizimkiler belki de diyorlar ki sen neden bahsediyorsun kardeşim? DAEŞ diye bir tehlike mi kaldı diyorlar. Bunlar da bu operasyonu var işte ya, sen yok diyordun ama var.
Var işte demeye getiriyor. Hatta tam resmettiğiniz gibi iş gelişiyor. Hatta Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde dedi ki şu ana kadar DAEŞ'te 3500'den fazla teröristi biz yok ettik dedi.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Şimdi madem DAEŞ tehlikesi var. Şimdi burada ya Türkiye var. Türkiye bas bas bağırıyor. Ben diyor DAEŞ'la mücadele ederim kardeşim diyor. Ben zaten ettim diyor.
Ediyoruz.
Ediyorum. DAEŞ'ı şuradan kovdum, buradan çıkarttım. Bütün bunları yaptım. Şimdi de eğer senin dediğin gibi DAEŞ tehlikesi varsa ve derdin DAEŞ'sa bırak YPG'yi ben mücadele edeyim diyor.
Niye? Gel benimle beraber.
Hatta diyor ki yeni yönetim, yeni Suriye yönetimi bu da mücadele eder. Ya burası benim vatanım.
Ediyor zaten.
Tamam.
Örgüt ayırmıyor. Terör örgütü kim varsa diyor benim hedefimdir.
Ya geçen hafta Rakka'da YPG'lilere DAEŞ'li kıyafeti giydirdiler.
Tamam.
O tehdidin devam ettiği görüntüsünü vermek için.
İşte bu tiyatro, bravo, aynen o da oldu yani tiyatro.
Evet.
İyi hatırlattı Zafer.
Bunu yapacaklar bence. Yani. Bunu
Belli.
Ahmet Bey zaten hatırlarsınız.
DAEŞ'li kıyafeti nasıl bir şey?
Ya işte onu Coşkun Bey daha iyi bilir.
Sakal bırakın diyor.
<laughs>
Sakal bırakın diyor. Daha böyle hani böyle salmış kendini bir.
Onların muhakkak Ahmet Bey sahada birbirlerini ayırt etmek için kıyafetlerinden anlaşılır. Bizdeki geçmişteki neyse şimdi hatırlatmayalım, ayakkabısından kıyafetine kadar bellidir yani.
Tabii tabii abi.
Kimin hangi örgüte mensup olduğu bellidir.
Kesinlikle.
Mesela Coşkun abiyi sokakta gören 250 metreden emekli asker olduğunu anlar. <laughs>
<laughs> Ya ne istiyorsun bu adamdan?
Hayır, anlaşılıyor yani, o yüzden diyorum.
Şimdi
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya harita niye böyle küçük Onur? Yani tam Suriye haritası, tam Suriye haritası.
Şam şöyle aşağılarda.
Yani Şam nerede? Tam Suriye haritası. Hala biraz küçüldü mü bu YPG'nin egemen o? Ha, Münbiç gitti, değil mi?
Ahmet Bey şimdi
Deyrizor gitti. Tel Rıfat gitti.
Fırat'ın batı kesiminde çok az şu kıyıda bir alan kaldı. Onun harici tamamen kontrol altına alındı. Mesela Deyrizor, işte Bekir Hocam da teyit edecektir. Deyrizor'un yani sınıra yakın bölgelerinde az bir hakimiyetin sağlanmadığı alan kaldı.
Kırsalda.
Aşağı Ebu Kemal'e kadar burası da aşağı yukarı bana göre bitti.
Yani petrol gitti.
Yani şurası da mı mavi olacak diyorsun?
He. Bana göre mavi olmalı. Yani şu kıyı şeridinde az bir sarı alan kaldı, diğerleri mavi.
Mavi.
Şimdi Ayneler Arap işte bir takım haberler dolaşıyor. Amerikalılar çekildi, çekilmedi, teyit edemedik onu da. Ayneler Arap'ta da gene yakın zamanda önemli gelişmeler yaşanacak.
Rakka.
Rakka zaten aşiretler ayaklandı. Burada Amerikan araçları devreye atıyor gibi görüntüler servis ediliyor ama
O zaman böyle bir Haseke ve Kamışlı'ya sıkışmış bir Haseke ve Kamışlı'ya sıkışmış bir YPG ile karşı karşıya.
şurası, evet. Aynen.
Yani kısa bir sürede kalabiliriz.
İşte zaten onun için 20 Ocağı kalmayabilir dedim. İşler hızlı ilerliyor. Burası ve Amerika'nın da şu an bana göre tek siklet merkezi bura. Burada tutunabilir miyiz deneyecekler.
Ha, burada tutunabilmeye çalışacaklar.
Evet.
Ama diyorsunuz buralar artık yani Rakka Makka gidecek YPG'nin.
Rakka zaten aşiretler ayaklandı. Suriye Milli Ordusu da almadılar.
Ama
Kontrol sağlanmadı ama yani bana göre
henüz kontrol yok orada. Birkaç gün müdür? 10 gün müdür?
yok 10 güne kalmaz diye düşünüyorum.
Öyle o kadar. Peki şu anda Rakka'da herhangi bir hareketlilik var mı?
Var. Mesela görüntüleri servis edildi. Üzerine değerlendirdik. Amerika, düzeltiyorum, örgütün araçları taşlanarak bölgeden kovalandı.
Tamam abi, şu anda diyorum. Şu an sahada, Rakka sahasında bir karışıklık var mı?
Şu anda aşiretlerin hala mücadelesi devam ediyor. Evet.
İtirazı devam ediyor. Peki şöyle bir şeyi kısa bir sürede görebiliriz diyorsun yani. Şu haritanın şu hale geldiğini, sadece şurasının sarı kaldığını.
Evet.
Yakın zamana kadar böyle bir harita karşımıza çıkabilir ki zaten ben az önce ifade ettim, yineleyeyim. Bence şu aşağı taraf renk döndü.
Renk şurada döndü ama onu herhalde tescilleyecekler.
Evet.
Artık onu Onur'un değiştirmesi için mutlaka tescillenmesi lazım.
Ama Türkiye'nin açıklamaları değil Haseke ve Kamışlı, hiçbir şekilde orada bir turuncu.
Yok.
Ha, onu zaten yapmayacağız da.
Ben buranın bir statüko olarak söylemiyorum.
Son nefes orada.
Yani önümüzdeki süreçte, yani çok da uzun olmayan bir zaman diliminde buraya sıkışabileceklerini söylüyor.
Bu mücadelenin
Sonra burası konuşulacak.
az önceki fıkranın zaten hikayesi de bu. Biz hiç yokuz diyor ya.
Ha, onu evet.
Yani onunla bunu bağlayabiliriz.
Onu Amerikalılar söylemiş. Yani Amerikalı demiş ki sen böyle bir açıklama yap, bizim alakamız yok falan diye.
Tabii aynen.
Evet, o belli. Ama onu kimse yemez yani.